Hazreti Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yolda bir hurma buldu ve bu hurmanın sadaka olması ihtimalinden korkmasaydım onu yerdim buyurdu. Bu konudaki diğer bir rivayet de Nevvas İbni Sim'an radıyallahu anh'ten. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İyilik güzel ahlaktan ibarettir. Günahsa kalbini tırmalayıp durduğu halde insanların bilmesini istemediğin şeydir. Bu konudaki yine diğer bir rivayet de Vabisa İbni Ma'bed radıyallahu anh'ten şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna varmıştım. Bana iyiliğin ne olduğunu sormaya mı geldin buyurdu. Evet dedim. O zaman şunları söyledi. Kalbine danış. İyilik, nefsin uygun gördüğü ve yapılmasını kalbin onayladığı şeydir. Günahsa içini tırmalayan ve başkaları sana yap diye nice nice fetvalar verse bile içinde şüphe ve tereddüt uyandıran şeydir. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Peygamber Efendimizin özelliklerinden biri zekat ve sadaka kabul etmemesidir. iki. Bir şeyin helal olup olmadığından şüpheye düşüldüğü zaman ondan faydalanmamak gerekir. üç. Yolda bulunan bazı önemsiz şeylerden faydalanmak helaldir. dört. Dinimize göre insanın varması gereken hedef güzel ahlaktır. beş. İnsan iyi ile kötüyü temiz bir kalp sayesinde ayırt edebilir. altı. Yapılan bir iş kalbi tedirgin ediyor ve insanların onu duyması istenmiyorsa o iş mutlaka günahtır. yedi. Meydana gelecek olayları sadece Allah Teala bilir. Bazen bu olayları daha meydana gelmeden önce peygamberine de bildirir. sekiz. İnsan doğru bulmadığı bir konuda müsaade koparmak için başkalarına değil, kalbine danışmalıdır. Zira fetva soruş tarzına göre verilir. dokuz. Yapılması şüpheli olan bazı şeyleri haram olabileceğini düşünerek yapmaktan vazgeçmelidir.
Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şeriflerden gerekli ibretleri alıp hayatımıza uygulayabilmeyi nasip eylesin. Amin.